Herkese yeni bir videodan merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz taşınalı iki hafta oldu ve hala bir market alışverişi yapmadık. Tam anlamıyla yerleştik sayılır. E, o yüzden Umut'la bir market alışverişine çıkıyoruz. Çünkü akşam misafirlerimiz gelecek. Şöyle meyveler, tatlılar vesaire vesaire bir şeyler alacağız. Yani hem market hem manav hem de bir pastane alışverişimiz olacak. Bu alışveriş gününü de vloga çekmek istedim. Biliyorsunuz bu kız YouTube'a geri dönmeye çalışıyor. <laughs> Desteklerinizi ihmal etmezseniz çok da sevinir. Bir de bebek çeki yapalım sizinle. Durumumuz bu arkadaşlar. Daha fazla uzatmıyorum. Umut da beni bekliyor hazırlanmış bir şekilde. Hemen alışverişimizi yapıp gelelim. Alışveriş badim size selam vermek istedi. <laughs> Marketin halini bir yoklamaya geldik arkadaşlar.
Ne kokuyor bu ya?
Balık mı kokuyor? Meyveler inanılmaz renkli renkli güzel güzel duruyor.
Erik papaz yazıyor ama papaz erik büyük değil mi?
Evet ama o da büyük zaten, küçük.
Yoksa can erik mi büyük? Bunun nesi büyük aşkım?
Küçük değil ki.
Şu büyük mü erik?
Yani küçük mü?
Öyle olacak erik dediğin. Buna bak.
<laughs> Aşkım şimdi sen bize karpuz ve kavun seçeceksin.
O can erik herhalde. Kavun mu?
Evet. <laughs> Nereden anladın onun olmadığını, iyi olmadığını?
Aşkım anlıyormuş gibi videoda iki üç tane eleyim de bari anlıyormuş gibi gözüküyor.
Ne diyorlar biliyor musun kavunun iyi olduğunu anlamak için? Şurasını koklayacakmışsın. Eğer güzel kokuyorsa, yani kavun kavun kokuyorsa o kavun iyidir diyorlar.
Oo bu iyi. Kavun kavun kokuyor.
Bakayım. Bakayım ben de koklayacağım. Aşkım bunun nesi kavun kokuyor ya?
Kokuyor kokuyor bu iyi. Çıkmazsa gel hizmet gibi. <laughs> Bunun içi beyaz çıksın.
<laughs> Eve gidince
<laughs> Bunun içi beyaz çıksın.
<laughs> Eve gidince yapacağım ilk iş şu kavunun kesip tadına bakmak olacak gerçekten. Biz niye araba almıyoruz?
Bunun kötü çıkma ihtimali yok.
Dur ben araba alıp geleyim de, ama zaten orada araba yoktu.
Oradan çıkamaz. Oradan çıkamaz. İşte en sevdiğim kısma geldik, karpuz.
Hayır hayır onlar kötü. Aşkım üstü beyaz beyaz bile üstü.
Nereden biliyor kızım? Bunlar şey meyve, sahte meyve gibi.
Evet.
Karpuz plastik toplar var ya, onlara benziyor.
<laughs> Bakın gerçekten onlara benziyor. Şöyle bir vur bakayım.
Bak bunun kötü çıkma ihtimali yok. <laughs> Çünkü içi açık.
Bunu almayacağız tabii ki. Karpuz.
Ben seçtim sonra konuşuyorum. Ben zaten bunu seçtim.
Ya gerçekten o kadar yalancı ki eline aldığı ilk karpuzdu ya. Seçmedi yani.
Ben aldım.
Denemek için aldı yani sadece eline.
Seçtim ya, iyi çıktı. Ne alakası var?
Nektar vereyim Celal tüysüzünden. <laughs> Aşkım çok kötü duruyor. Çilek iyi durmuyor.
Nasıl kötü duruyor ya? Gayet iyi bence.
Renksiz aşkım bildiğin. Bak çilek dediğinin şu renk olması lazım. Bak bunlar renksiz çilek. Bunlardan almayalım. Kiraz aldık zaten.
Ne alaka kirazı çilek?
Tamam da aşkım rengi yok çileğin ya. Renksiz renksiz bir çilek tadı güzel değildir yani.
E tamam almıyorum tamam.
Kendime süt aldım. Paketini atmayacağım. Kasada ödeyeceğim. Canım çekti.
Ya. Niye süt atmışım?
Canım çekti. Paketini atmayacağız. Kasada ödeyeceğiz.
Yok ya şu arkaya sakla.
Sütlerin arkasına koyacağım. Tabii ben inmeden sen zaten nasıl ineceksin aşkım?
Evet.
Umu- <laughs> Umut'un müthiş park ediş taktikleri sayesinde o kapıdan inemediği için.
Burada inerim bak, beni hırslandırma.
<laughs> Aşkım iyi misin? Evet, başarılı. Aa, kirazımız dökülmüş. Dur onu bunun üstüne.
Kim koyuyor bunu?
Sen?
Lan yalan söyleme lan.
O poşetleri sen koymadın mı ne?
Bir tanesini sen koydun ya.
Ben koymadım, sen benim elimden almadın mı ne?
Sen taşıdın buydu işte. Yanında suçla beni. Sen denemiştim ben. Birinci yıla geçtik çok değişti. O kafana yersin bu.
Ama yemedim.
Ha.
Ama yemedim.
Ha. Ben şimdi nane yemedim lan.
Şu an benim en merak ettiğim şey ne biliyor musun peki?
Bu kabuğu var ya bembeyaz çıkacak.
<laughs> Eve gider gitmez kavunu kestireceğim arkadaşlar ve kavunun nasıl olduğunu göreceğiz.
Kabuğunu kestireceğim derken.
Ben mi keseceğim?
Niye ben kesemiyor musun sen, elin yok mu?
Sen benim ne zaman karpuz kavun kestin?
Geçmiş olsun, bir şey mi oldu dedim.
<laughs> Sen benim ne zaman karpuz kavun kestiğimi gördün?
Karpuzda bir şey yok. Tamam karpuz büyük de aşkım kavun küçücük bir şey. Ne var kesmeyin?
Hayır, sen kes.
Eee, benim arama ol biraz amarat ol hadi.
Ya ne alakası var hamaratlıkla?
Hadi aç biraz kapıyı aç. Amarat ol biraz hadi bak. Amarat ol, iş gören ol hadi bak.
Yemin ediyorum işin gücün şov yani.
Ya bu işleri de bana bırakma anladın mı? Amarat ol biraz. <laughs>
Ay pardon, gerçekten her şeyi o kadar sen yapıyorsun ki nasıl bu kavun kesmeyi de sana bırakırım?
Vallahi ya.
Resmen benim hatam.
Omuzlarım ağrıdı bu yükü taşımaktan artık.
Aa çok doğru. Evet bak biraz çökmüş gözüküyor zaten omuzların. Evet haklısın.
Ne oldu? Çökmüş gözüküyor musun?
Ben size nasıl bir açı yapacağım ki her şeyi görün, onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Hazırsanız sırada beklediğimiz o muhteşem an var.
Kavunu nasıl şey yapıyoruz? Kavunu sen kes.
Hayır aşkım sen kes.
Ben karpuzu keseyim.
Hayır ikisini de sen kes. Ama büyük bıçağımız yok.
Dilim dilim mi ayırayım?
Evet büyük bıçağımız yok, o yüzden küçük bıçakla keseceğim.
Küçük bıçakla mı keseceğim? Şimdi işin rengi değişti işte. Bununla keseceğim.
Hı hı.
Lan bununla şey mi kesilir? Normalde başını çıkarmam lazım. Çıkarmayayım mı yani?
Bir kes başını onunla.
Şöyle keseceğim böyle.
Tahta vereyim aşkım, tahtanın üstünde kes.
Olur, tahta iyi olur. Hadi hadi. Hadi bakalım dostum. Aşkım kavun zaten her türlü beyaz çıkacak. Benim iddiayı kaybetme olasılığım yok ki.
Aşkım bu, bu kavun çok iyi bir kavun diyerek aldın.
Oy!
Bakayım.
Oo!
Bak koklayabilir miyim? Of çok iyi kokuyor da.
Biraz sert gibi yalnız renk ben sana söyleyeyim.
Tadı nasıl acaba?
Sıkıntılı gibi duruyor.
Evet biraz sıkıntılı.
Yok yok, çok iyi kokuyor, müthiş.
Şimdi ondan bir dilim kes ver bakalım. Ben şey yapacağım.
Ne?
Lök diye düştü aşkım.
Al tam bir tane al. İyi aşkım, kokusundan belli zaten.
Bak muazzam iyi.
Kokusundan belli zaten iyi oldu.
Nasıl? Aferin. Güzel seçtin.
Ya kızım. Bak orada elemelerime dikkat ettin mi? İnce ince eledim onları. Hepsini alab yani direkt alabilirdim. İlkini almadım.
Öyle yapma. Sadece şunlarını at aşkım.
Öyle atılıyor zaten bilir ya. Hem kesmiyor hem fikir veriyor.
Ya aşkım en ballı yerini çöpe atıyorsun. Öyle olmaz.
Lan sen kes o zaman, bana niye kestiriyorsun madem biliyorsun.
Hayır bir şey yapıyorsan doğrusunu öğren ve düzgün yap.
Tamam gel ya. <laughs> Gel yap, doğrusunu göstererek göster.
Onur da geldi de ona da baktırayım bir tane. Onur. Şöyle bir kavun, kavun.
İşte bu. Ne bu?
Bir bak bakayım tadına.
Çok iyi. Hmm, mükemmel.
<laughs> Beğendin mi? Umut seçti. Nasıl seçti biliyor musun? Kökünü koklayarak buldu.
Çok iyi.
Bu kavun dedi müthiş olurmuş. Ben buna...
Bu çocuk kokusunu alır. <laughs>
<laughs> Bingo arkadaşlar. Her şey çok güzel. Umut ben yokken kesmiş arkadaşlar karpuzu ve tadına da bakamadık. Galiba tadından emin olmadığı için kesti. Bilmiyorum, iftira da atmak istemiyorum şimdi. Şimdi e, gelmelerine çok az kaldı. O yüzden şu meyve tabağını hazırlayacağım. Şaka gibi alışveriş vlogu resmen misafir hazırlık vloguna döndü. Zaten benim başlıklarıma inanmayın ya. Benim başlıklarım yalan dolandan <laughs> ibaret. Şunu yapıyorum diyorum ama asla onu yapmıyorum. İçine daha başka şeyler de koyuyorum.
Akşamımızın sonuna geldik. Şimdi misafirlerim gitti. Bu arada karpuz çok kötüydü. <laughs> Rezalet bir karpuz seçimiydi yani. Mutfağı topladım arkadaşlar. Şimdi bir önceki vlogda söylemiştim ya size e, şeyleri ayıklayacağım diye. Bikinileri. Bana olanlar ve olmayanlar diye. Boşu boşuna dolapta kalıyor olmasın. Onları ayıklayacağız birlikte eğer hazırsanız. Bu arada şöyle bir yere koymuştum onları. Göstereyim. Şöyle dolabımın en altına bir burç yaptım. Çok sık kullanılmayan ürünler olduğu için böyle bunun içine depoladım. Şimdi buradan tek tek hepsine bakıp inceleyip giyerim giymem olur olmaz diye ayıklayacağız arkadaşlar. Şimdi siz biraz uzakta kaldınız ama olsun. Ben bunların hepsini şöyle yere atıyorum. Sonra kullanacağım şeyleri tekrar bu hurcun içine koyacağım. Kullanmayacaklarımı da bir tarafa ayıracağım. Giyilenleri nasıl değerlendireceğimi bilmiyorum. Çünkü bikini bunlar, öyle birine de verilmez yani hijyen açısından. Giyilmemiş olanları da vermeyi düşünüyorum açıkçası. Sürekli şu tepki veriyorum. He, he, he. Üf, nereden başlayacağıma da gram fikrim yok ya. Şu var ya bak. Bak şu var ya. Şunun bana olma mümkünatı yok. Şu elbise o kadar güzel ki ama olur mu? Olmaz. Ben bunu direkt dolaptan paslarım. Ha, bu. Şimdi tutmak istediğim şeyleri en iyisi denemek. Şimdi bunu deneyeceğim mesela. Bu güzel bir bikini çünkü. Sonra bu. Bu da çok güzel bir bikini. Bunu da deneyeceğim. Ha, bak bu üstler yok mu? Bu üstler çok güzel. Şöyle parıllı parıllı. Ama yüksek bel. Olur mu ki karnıma? Bir şey söyleyeyim mi? İmkanı yok, olmaz. Yine de deneyeyim. Bunu zaten yeni almıştım. Deneme fırsatım olmadı. Şöyle. Şu var. Şu olur mu sizce bana? Kumaşı esniyor mu? Esniyor. Deneyelim. Her şeye bir şans verme peşindeyim şu an. Onu fark ettim. Şöyle bir bikini altım var. Yanı böyle zımbalı mımbalı güzel bir şey ama Bilin bakalım kimin bedeni buna uygun değil. Ya bu çok güzel ya. Bu bana bence var ya kesin olur. Kesin kes olur. Çok güzel değil mi? Bakar mısınız? Bu bana kesin kez olur. Toparlanma sonrası bir duşa girdim ve kendime geldim. İnanılmaz iyiyim. Şimdi Onur evden okeyini getirdi. Ee, birlikte yüz bir oynayacağız. üç kişilik. Masada biraz coşkular var. Hemen sizi oraya götürüyorum.
Lan Onur yapacağın işi ben senin var ya.
Kahretmesin, Allah kahretmesin.
kırk dokuz açtım ben.
Aç şunu da yedir ya.
İyi hadi yedir.
seksen.
Ne ya?
Bir bak bakayım şuna. Yan duruyor.
Tam biri işlek olsa da bitemiyor ki.
Ortadan taş çekeceksin çünkü.
Evet işte onun işlek çıkması durumunda bitiyor.
Dıdısının dıdısı. Sen de <laughs> aşkım Merve gibi bahaneler değil mi?
Ya niye dedisinin dedisi ya? Tek taşayım, tek taşa. Bunu anlamayacak ne? Onu niye atıyorsun?
Çıktı oğlum bu.
İşlen yok mu oraya hiç?
Lan oğlum şurası ne?
Ya sana ne ya?
Nereye atacağım?
Yok senin hiç işlen yok mu oraya?
Sana ne oğlum lan?
<laughs>
Allah Allah.
Oğlum mal mısın sen?
<laughs>
Oo.
Bak biterim sonra ağlama. İşlek çekersen bitiyorum diyorum, dinlemiyor.
Ya Onur.
Lan biliyorum da ne yapayım, atacak şeyim yok.
Gözyaşı bizim oğlum, oyna şunu.
Çekemedim.
Ne oldu kaldın öyle Onur? Ne oldu?
Olur olur. Bir dahakine çekeriz. Allah Allah, ortada mı diğer on bir lan? on biri mi çekti?
Yok.
Öyle hissediyorum. Kırmızı on üç.
Ne, ne oldu? İyi bok oldu.
İşte size tek taşa dedi bu çocuk, dinlemediniz.
Sana on birler bendeydi, sana on birler.
yedi, on dört.
Ee, on birler sendeydi, işlemedin. Şimdi
yedi, on dört.
Tamam iş mal mıyım?
kırk dört puan olarak yaktın.
Niye işleyeyim? Okey alıp bitecektim. Salak mıyım ben? Niye işleyeceğim?
Okey alıp okey vuracak.
Ha, niye işleyeyim? Mal mıyım ben? <laughs> Allah Allah.
Sen zaten çarpı iki yiyorsun. Sana ne olacak?
Hayır, kışkırtmaya değil, sen kışkırıyorsun kendi kendine.
Niye Hikmet oluyor?
Ben ben geçtim devam ediyorum falan diyorsun.
Hikmet oyun değil ki.
Nagihan. Nagihan.
Uzatmamak için olayı bitirmeye çalışan birisi.
Aynen.
Bak uzatmamak için gerçekten sen olayı bitirmeye çalışan insansın. Bu da kudurtmak için o çenesi susmaz ya.
Yok yok, bu kendi biliyor. Hikmet bu.
Çenesi susmaz ya.
Ben Hikmet demek istemedim.
<laughs>
Hikmet'le ne alakası var?
<laughs> Kendi Hikmet olduğunu.
Kendi o Geday dedi, şimdi de Hikmet'i bana döndürüyor.
Hayır çünkü Hikmet Hikmet olduğunu kabul etmeyeceksin, yine uzayacak diye şey yaptım.
Ya ver şunu ya, Allah Allah. Ne çene var aşkım sende Allah'ın aşkına ya. Sırf sen konuştuğun için uzuyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Ne söyle.
Şimdi ben mantıklı açıklamayı yaptım Onur'a. Onur da diyor ki bana, ben bittim, beni ilgilendirmez diyor.
Hayır. Man...
Burada ne, kim ben ne oluyorum, o ne oluyor?
Hayır. Olayı, olay şu.
Tamam.
Sen mantıklı açıklamayı yaptın. Ben de evet mantıklı dedim.
Evet.
Sen uzatmaya devam ettin.
Tamam.
Evet. Umut.
Sinsi.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika lan, buna yetmiş puan.
İyi mi cidden? Sen var ya oyun başından beri ağzını açmaman <laughs> anlamadım.
Allah kahretmesin lan, otuz üçte kalıyor.
Yanman yok mu oğlum, al şunu.
Yok, hepsini denedim.
Tövbe estağfurullah.
Ne, hepsi çok iyi. <laughs>
Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah ya. Sen dur diyor.
Sen Ülke çektin değil mi?
Oğlum ne çekiyorum lan ben he?
Oğlum gider ayak bitecekse bir de ceza yemeyeyim. iki yüz seksen <laughs> hem o çene yapıyorum, perim bozuyorum, al birini.
Öttüreceğim, öttüreceğim. Alacağım sizi, alacağım.
Perimi bozuyorum deyip
Bana iki metre yapsınız ha, öttüreceğim.
birileri <laughs> yoklukta.
Tövbe estağfurullah.
Dalga geçme bak, o bire muhtaç kalırsın he.
Onur tren kalkıyor Onur.
Sarı altı. Dön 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 dön, bir tur daha dön.
Okey bak, bir oraya koyuyorum bir oraya.
Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Çok kötü yenildim ama Umut Bey kazandı. Zaten onun bugünkü enerjisinden de kazanacağı belliydi <laughs> anlayacağınız üzere. Çenesiyle bütün insanların moralini bozup kendisi emin adımlarla birinciliğe doğru ilerledi. Tamamen moral stratejisi yaparak kazandı yani anlayacağınız. Ne? Yalan mı?
Hmm.
Güzel bir gündü ama gerçekten çok yoruldum. Böyle ayağımın altına çiviler batıyor. Tam tabanıma böyle topuğumun altından birisi iğne batırıyor gibi bir hissiyat. O zaman daha fazla uzatmadan videoyu kapatıyorum. Şöyle yatağa da kurulduğuma göre bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.